Merhaba arkadaşlar, bugün League of Legends oynuyoruz. Yine Aram'la karşınızdayım. Bu sefer Alistar geldi. Zaten gibi, yani geçenki video gibi fail olacak bu da galiba. Bunu da hiç oynamadım. Ya oynadım da bir kere. Bu zıplatıyor galiba. Aynen. Böyle yapıyormuş. Bu adamı,
Minyonlar harekete geçti.
ha, adamın üstüne atlıyor galiba, vuruyor. Sersemletiyor. Bu da can basıyor etrafa. Alistar için bilmem ne bilmem ne fail mail işte. Adamlar niye 3 kişi 4 kişi oldu? Niye 4 kişi? <laughs> Arkadaşlar. Başta Urgot geldiydi. Oynayamam diye zar attım. Alistar geldi. Yapacak bir şey yok. Pişmanım. Vazgeçemiyorum. Bu neymiş lan? Aa, boşuna bastık sen. Boşuna bastık.
Hiçbir şey beni durduramaz.
Jinx bizdeymiş lan. Ben de bu tarafa geçmemek için. Bu cüffa cüffa.
Hiçbir şey beni durduramaz.
Ne yaptın lan orada? Aman. Etrafı yapsaydım. Wow. Öldük öldük öldük.
Yolu biliyorum.
Abi. Troy'un gelmesi kötü oldu. Galio zaten bir dert. Sivir zaten fışık fışık bir dert. Öldü. Ya bizim Zilean'ı kurtaran derken
Bir rakip katledildi.
niye kurtarmaya gittiysek onu da bilmiyoruz.
Rakip seriye bağladı. 2'de 2.
Cinde cinde.
4'te 4.
Oo, adam penta attı. Penta say yani. Adam öldüydü zaten galiba Sivir. Atamaz ya, zorlamasın. Penta sayın yani, adam öldüydü.
Hiçbir şey beni durduramaz.
Abi anladık.
Peşimden gel.
Tamam penta atacaksın da o kadar cahil olma. Bunu Allah belanı vermesin. Neyse kötü bir şey basmadık. <laughs>
Hiçbir şey beni durduramaz.
Ultisi Mundo'nun şeyi gibiydi galiba ya. Kalkan falan veriyordu bana. Ölmüşüm. Abi mana kalmamış ya. Helal. Ulan mana kalmamış. Abi 2 saatten beri Q'ya bastım.
Kızdım işte.
Niye basmıyor diyor. Abi yapma işte, yapma. Helal. Yani sayemde, yani sayemde.
Ben alsam daha iyi yani arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Ben alayım ki coşalım. Bu buçuk, bu buçuk. Geri çık, geri çık ya. Gelsin adamlar da biraz kapışak. Ya ay be ya, illa beni göreceksin yani.
Hiçbir şey beni durduramaz.
Aynen. Öyle.
Planlarda daha büyük görünüyordu.
Ne yapıyorsun abi sen ya? Yok yok, girme işte. Abi tamam, bu kadar atarlanmana gerek yoktu ki yani. Girme dedik.
Keşke elimdeymişken daha çok roket atsaydım.
Yani yapacak bir şey yok. Dalsaydınız kardeş. Ben tanklayacağım da minyon gelsin. Ama burada saklanmaz ki abi. Abi adam beleşe 3'te 3 verdik ya. Mal Katarina yüzünden. Hemen ölmez diye ben de girdim. Yapacak bir şey yok. Şuradan da iki tane alalım, tamam işte. Hemen.
Bilim adına zafer kazan.
Ama Alistar güzel ya.
Şimdi kızdım işte.
Ama normal oyunda oynayabilir miyim bilmiyorum. Aram küçük olduğu için. Yani tek yol olduğu için daha doğrusu. Aramadı ki, aramadı ki.
Peşimden gel.
Bakalım. No, no, no. Öldük lan.
<laughs> Bütün roketler gitti. Ah! Ah, bilimin tatlı kokusu.
Gel işte, tanklıyoruz o kadar. Yani tankladık o kadar abi. Gel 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 gel, tankladık. Oha lan, canım fulldü. Tek attı lan adam. Gerçekten tek attı. Neyse ya. Bir kişiye karşılık diyeceğim de bizden de herkes öldü ki. Aa, oynamayı bilmiyor bizimkiler. Bizim kule gitti ya herhalde. Kuleyi alırız. Aynen aldık aldık kuleyi. İyi, kuleyi aldık böyle.
Planlarda daha büyük görünüyordu.
Vaa, öldürdüm öldürdüm.
Hiçbir şey beni durduramaz.
Ya abi göremedim ki tam olarak.
Hiçbir şey beni durduramaz. Peşimden gel.
Neyse ya.
Şimdi kızdım işte.
Girsem mi ki acaba? Abi dal artık yani. 3 kişiyle cebelleşiyorum burada. Abi gelsen şuna dalsan 5'te 5 yapacaksın yani. E'ye atmadan adam W atıyor ya. Bu kadar fail olamaz birisi. Adam 2'dir 4'te 4 atıyor, bir penta atamadı. O kadar tanklıyoruz bir de ya. Gelip şurada ulti atsa. Neyse.
Şimdi kızdım işte.
Ya sen ne yapıyorsun abi? Abi girmeyin işte şöyle, vallahi bana ne ya. Sizi kurtarayım derken ben ölüyorum.
Peşimden gel.
Jinx'e bak ya, önden giriyor. Hepsi ayrı mı? Ya adamın bak ya.
Bir rakip katledildi. 2'de 2. Rakip aman
Bir altında Zhonya atıyor. Dalsan alacaksın o zaman.
Bir rakip katledildi. 2'de 2. 3'te 3.
Ben bunu almadım mı ya? Allah. Ya ben bunu şeyden nasıl atmadım? Bu ne işe yarıyormuş ya? Ha, %10'a kasacağız.
Hiçbir şey beni durduramaz.
Kasarız.
Ölmüş olacaklar.
Yolu biliyorum. Peşimden gel.
Planlarda daha büyük görünüyor.
Allah, ultiye bak adamın ya. Abi bir kişiye
Bilimin gücü adına.
Ya ADC fokus nerede ya? Al işte. Eridi takım. Gitti kule. İkinci kuleyi bile alırlar. Kuleyi almak için ölseniz daha iyi ya. Bunlar da oynamayı bilmiyor. Tek tek denseniz daha iyi yalnız. Al işte. 4'te 4 yaptı ya. Adam 4'te 4 yaptı yani. Niye dalmasın ki?
Yolu biliyor.
4'te 4 yaptı. Ve feedlemeye devam etti.
Hiçbir şey beni durduramaz.
Al işte ya abi, bu mu oynamayı biliyor? Abi ne yapıyorsun sen ya? Amacınız ne sizin? Abi adama bak, canı full gidiyor. Abi vursan ölecek ya.
Takımından biri katledildi.
Hiçbir şey beni durduramaz. Yolu biliyor.
Bir rakibi katlettin. 2'de 2.
Ha, sen alırsan ben de alırım kardeşim.
Bir rakip katledildi.
Şimdi kızdım işte.
Gel gel gel. Alistar'a gel.
Peşimden gel.
Alistar olmuş haberimiz yok. Abi al işte ya.
Takımından biri katledildi.
Abi amacınız ne ki?
2'de 2.
Ya tamam amacınız zaten ama bunu <laughs> anladık da. Al işte. Kaç kaç kaç.
Keşke elimdeymişken daha çok roket atsaydım.
Oho. Abi vallahi işte alamam ya. Habire ölüyoruz. Al. Sonra dalmadınız. Şey etmediniz.
Kızdım işte.
Gelsene madem ya.
2'de 2.
Allah'ım.
Ulan öldük. Ya en iyi sen bari kaç. Hadi ben ulti attı adam bana.
Rakip üçledi.
Oynama keyif. Bu oyun da bizde gibi ama yani adamlar da zorluyor yani. Bizimkiler ölme keyif. Gelir herhalde ya bu. Geldi geldi.
Hiçbir şey
Minecraft videosu da gelecek arkadaşlar da yani şu aralar pek Minecraft'a girmiyorum. Yani map seri falan gelebilir. Survival serisini mapını kaybettim zaten. Onunla hiç haşır neşir değilim. 1.8 geldi galiba sanırsam. Tam olarak emin değilim de. Gelince onunla Survivor'a başlarım büyük ihtimal. Çünkü bayağı şey eklendi. Hem beraber oynarız, öğreniriz onları.
durduramaz.
Abi adam stun yapmayı bilmiyor ki galiba ya. Ultiyi boşuna atıyor. Abi dal dal dal, ne bekliyorsun, dal. Öldüm ya. Abi neyi beklediniz ki orada? Karşı takım da bir mal ya. Dahası alacaklar, şuna baksana. Şey kaçtı zaten Sivir. Uzaktan Q atsa ölecekti adam. Alamaz onu ya. Nereye alıyor? İnhibitor'u alın da rahatlayalım biraz. Alırlar onu aslında ya. Abi sırf kill almak için onu öldürür aslında ama. Yok yok. Neyse ya biraz. İyi iyi iyi. Güzel güzel. Güzel ya. Ya. Tamam işte ya. Al işte abi ya. Bununla mı oynayacağız biz?
Ya, keşke elimdeymişken roket atsaydım.
Ya. Ya. Öldüremedi, öldüremedi, öldüremedi. Uyamadı, uyamadı bana, uyamadı bana. Al işte abi, ne yapıyorsun sen? Abi zahmet gelsen yani.
Ya Galio'ya ulti atmak nedir ya? Ha, feedleme keyif. Madem feedliyoruz yo. Feedleme keyif. Abi dalmıyorlar ki ya. Dalsalar alacaklar. Zilean Eni zaten oynamayı bilmiyor. Eni tamam, kastığı eşyalara bir şey laf yok da. Adam oynamayı bilmiyor ya. Bilmiyor. Bana ne. Yani arkadaşlar onu demiş miydim? Büyük ihtimal demedim galiba yani. Dediğim videolarda sildiydim. Onları yüklemediydim sanırsam. Ama demiştim galiba sanırsam. Emek server açacağım demiştim de. Bu biraz yattı gibi ya. Yani bu aralar tamam da biraz şey yani zor. Ama bu neye göre şey veriyor ki? 180 diyor. Takım arkadaşlarının ikisi
Hiçbir şey
bilmem ne bilmem ne bla bla. Abi dalsanız o kadar tankladık yani can gitmiyor. Şuna bak. Oo helal. Güzel oyundu beyler.
Şimdi kızdım işte.
Abi sen ne yapıyorsun? Katabal sen kaç. GG easy bilmem ne VP. Nasıl? Ya bunu alma ya. Şunu al daha iyi.
Keşke elimdeymişken daha çok
Veya Zhonya alalım. Zhonya kasalım yani.
Ah, elimin tatlı kokusu.
Adam yatacak ya. 25 dakika oldu, bu ne? Bu videoyu nasıl atacağım ben? Hayır. Daha sürer bir de ya. Abi, yani normal şey değil de Fraps'la çektiğim en az 20 GB'dan aşağı olmuyor ya.
Abi öldüreydiniz. Tamam beyler. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Yeniden LoL videosuyla görüşmek üzere. Hoşçakalın.